Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gacha Life'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere ben değil karakterim konuşuyor. Evet, ağzını oynatabiliyorum. Şu bunu öğrendim <laughs> geçenlerde ve çok hoşuma giden bir özellik. Şuna baksanıza, resmen benim yerime o konuşuyor. Benim sesim sanki ondan çıkıyor ama bu kadar yeter. Çok konuştu, çok dırdır yapma, sus. Heh. Adam ol falan şimdi. Ee, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Gacha Life'da yeni bir video çekiyoruz. Bu videomuzda e, gelecek bölümlerde karşımıza çıkacak yeni kötü karakteri yapacağız ve e, Gacha Life fotoğrafları falan, yani sahneleri nasıl çekiyoruz sizlere onu göstereceğim. Burada zoom varmış lan, bu zoom ne? Anam. Zoom'a gerek yok. Zoom'a gerek yok. Zoom'a gerek yok. Normal olun. Heh. Burada yeni karakterimiz Name var ama ismini tabii ki de değiştireceğiz. İsmini tam olarak ne yapacağıma karar verdim mi? Hayır. Nasıl karar vereceğim bilemedim. O zaman karakteri ufaktan yapmaya başlayalım. Ee, hop. Orada bir fazlalık vardı, onu hemen aldım. Ona gerek yok bence. Sonra şu üstüne başka bir şey ayarlasak mı diye bir bakalım. Böyle bir şey misal. Yok. Hem bu var. Bu var. Bir sürü şey var. Şöyle baktım. Buldum. Aha. <laughs> Mükemmel oldu. <laughs> Böyle yine herkes de asker şey olmasın. Ne olabilir? Ne olabilir? Bir kısası olsun. Daha demin en uzun halindeydi. Bir kısası daha iyi durabilir. Ya da aynı mıydı? Hiç farkında değilim. Yırtık pırtık bir şeyler olsun. Donu. <laughs> Silahı öteki eline alalım. Bu silahı kapat. Git öteki silahlara. Şimdi bunun kılıcı hangisi idi? Ha, buldum. Burada kılıcı. Ve bu kılıcın rengini ben şöyle şöyle yapmıştım. Mükemmel. Kılıcını da öteki eline verdik. Ee, ama dur, şuradan bir renk düzenlemesi yapalım. İkisi de aynı renk olunca belli olmuyor. Şöyle yapsak. Heh, daha iyi oldu. Şu ağzındaki peçe çok kaba duruyor. Bunu bir alalım. Bunun yerine ne ekleyebiliriz? Ha, böyle de Sezerya'na döndü. Bu adam kötüye benzemiyor ki şu an. Buldum. Aha. Yok yok, daha iyisi var. Aha. <laughs> Mükemmel oldu. Böyle durmalı, böyle durmalı. Mükemmel. Kesinlikle. <laughs> Dur şaka maka, ben bunu bir değiştireyim ya. Şimdi bu var, bu var. Her ikisi de çok güzel. Ha bu arada arkadaşlar, ben bu videoyu çektiğim günde Brawl Talk var ama mesela Brawl Talk'un videosunu çekmeyeceğim çünkü en son çektiğimiz Brawl Talk yayın şey yayın diyorum. <laughs> Yayıncılar izle izle biz de yayın demeye döndük. İzlemedi yani, hiç izlemedi. İki görüntüleme falan da, o yüzden bence gerek yok bundan sonra Brawl Talk çekmeye. İzlenmiyor çünkü. Şöyle baktığımızda buna bu koyu yakışıyor.
Göz rengi kıpkırmızı zaten. Öyle kalsın, gözleri hoşuma gitti. Saçına bir girelim. Saçında kulak var. Bu kulak falan dursun mu yani? Bu böyle kurt adam gibi bir şey mi olsun acaba? Burada at kuyrukları var. Gerek yok. At kuyrukları dediğim şey yani böyle bağlı. Aa, gitti kulak. Allah Allah Allah. Şimdi kulağı bul bulabilirsen. Kardeş senin kulağın şu muydu la? He, herhalde buydu. Tamam, şu ön tarafını değiştirelim. Ön tarafına ne yapabiliriz? Aha. Ee. Aha. Aha. Ha bu. Habi olsun. Habi olsun. Buldum, bu olsun. <laughs> Şu. Şuna da dersin. Bu iyi. Yüzü açıldı adamın. <laughs> Şöyle baktığımızda karakter iyi gibi. Bayağı karanlık bir tipi var. Sonra bir de bizim Astas T R yerine, yani bu geçen bölümde hatırlarsanız artık bunu kullanmayacağımız için bunu ne yapabiliriz? Buna şey, bizim şu adama bir de yardımcı gibi, yani daha doğrusu ikiz gibi bir şey yapalım ve şurada Shadow diye bir tip gördüm. Adamın tipi tip yani tipsiz. Tipsizlik. <laughs> Şuradan baktığımızda bakalım. Bunun yanına nasıl bir şey verebiliriz ki? Aha. Ben bunu düzenlerim de şu an üşensem yok. Bunu bir halledelim o zaman hemen. Misal. Hatta ben bunu bir halledip geleyim.
Later.
Arkadaşlar karakteri tasarlamam bitti. Karakter aynı böyle bir şey oldu. Şimdi ikisine bir yan yana bakalım hemen stüdyomuzda. Giriyoruz. Höt. Yürü. Hop hop. Karakterlerimizi birini böyle birini böyle olmak üzere bir koyalım ve karakterlerimiz işte böyle, ikisi de böyle oldu. Bence ikisi de çok güzel, birbirlerine uyumlu bir şekilde oldular. Hadi gelin bir de onlara yakından bakalım son kez. Zoom. Heh. Gördüğünüz üzere bu karakterin adı Yumi diye geçiyor. Ancak ben bu karakterin adını tabii ki de değiştirmek istiyorum. Sizce bu karakterin adı ne olabilir? Düşünelim bir. Ee, ya gölge koymak isterim ama zaten bizim kötü karakterin adı gölge olduğu için buna nasıl bir isim koyacağıma karar veremedim. Burada randomlar da var aslında. Violet falan, Lucia, Anastasia, Lana, Sasha, Honaka, Barak, Reali, Riku, Teresa, Leysa, Lea, Lia. Lea olsun hadi. Buna da bir şey bulalım. Random, Gillian, Bruce, Lone Wolf, Bosena, Zeus, Tao, Vine, Va, Va, <laughs> Karadoç, Olivia, Jackal, Jackal, Çakal. Çakal'la dur la. Ya da Jack, Jekyll. Jekyll diye deniliyor. Jekyll ve Leo. Leo. Aa, bu kızın ismi de kötü ama ya.
Ben buldum. Buna direkt La diyek işte ya. Allah dur. Lan lan dur. La. Tamamdır. İsimleri Jekyll ve Lea oldu. Kısacası bizim elemanın yeni düşmanları oldular. O zaman bir de hazırsanız size bir şey gösterelim. Çekim anlarını falan gösterelim. Çekim anında da arkadaşlar şöyle oluyor. Direkt ben zaten bizimkileri koyalım. Şöyle bizim üçümüz. Ben çekmeye bir ara başlamıştım. Hop. O zaman sizinle bir iki sahne daha görelim. Değil mi? O kadarcıktan bir şey olmaz herhalde. Bu arada arkadaşlar yakın zamanlarda Alp elli iki ve Ardacan geri gelecektir umarım. <laughs> Hiç belli olmaz. Belki de geri gelmezler. Asla gelmezler yani, değil mi? Kim bilir. Şimdi şunlara bir yer verelim. Misal sen şurada ol. Bir de e, Alfa'nın gücünü geçen bölümde pek belli edememişim. Alfa'nın gücü arkadaşlar hız, yani acayip hızlı bir karakter kendisi. Şimdi gidelim. O zaman çalışa... Dur bir dakika. Bu arada arkadaşlar e, uygulamada Ş ve yumuşak G harfleri yazılmadığı için e, onlar yerine S ve G kullanıyorum. Bazı kelimeler o yüzden çalışacak iyi bir yer biliyorum. Bu arada arkadaşlar bölümün adını da ufak bir vereyim. Ufak bir info gibi olsun. Bölümünüzün adı zaman. Şimdi ben bu fotoğrafı çektim. İnşallah video durmaz. Durmaz, tamam. Çünkü video çekildiğinde bir durma falan filan oluyor. Hemen şuradan. Çalışacak yerimizi de seçelim. Siz de çalışacağımız yeri görürsünüz. Geniş. Mükemmel çalışacak yer bu arada. Uçurum kenarı burası var. Bilmiyorum yani neresi olabilir, niçin olabilir, niye olabilir. Şöyle bakıyorum ama pek de güzel yer yok gibi. Hadi burası mı olsun? Burası da olmasın ya. Aa, bakıyorum bakıyorum ama bir şey bulamıyorum. Geçenlerde Kalenston gibi bir yerde çalışmıştık zaten. Ee, bakıyorum bak. Hadi burası da böyle bir yer olsun misal. Bir fotoğraf daha çekelim. Bu arada arkadaşlar eğer siz de böyle bir dizi gibi bir şey yapmak istiyorsanız ilk öncelikle size Rejektör gibi güzel bir uygulama lazım. Çünkü bu uygulamada hem fotoğraf çekebiliyor hem de aynı zamanda video çekebiliyorsunuz. Fotoğraf çekmek niye önemli? Yani normal bir şekilde ekran görüntüsü almaya çalışırken bazenleri şu bizim mime ses butonu falan da çıkıyor arkadaşlar. O yüzden diyorum yani.
Bu uygulama gayet işinize yarar. Zaten birkaç tane de edit uygulama var. Onları da siz kendiniz biliyorsunuzdur diye biliyorum. Söylemişimdir daha önce. Ee, böyle çekiliyor arkadaşlar. Ben sahneleri hazırlıyorum. Fotoğraflarını çekiyorum. Sonra fotoğrafların hepsini iyi bir saniyede birleştiriyorum. Bunları saniyesini ayarlamak falan da sürüyor. Size şöyle diyeyim. Fotoğrafların hepsinin çekimi e, başına tek seferde oturursanız e, bir buçuk iki saat, direkt editin de başına tamamen oturursanız o da bir saat falan sürüyor. Uzun, güzel ama eğlenceli yani size, sizi de zevklendiriyorsa benim için ne mutlu. O zaman arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.